Suriye'nin Halep kentinde Şeyh Maksut ve e, Eşrefiye mahallelerindeki e, katliamlara e, tanıklık ediyoruz. E, öncesinde de biz e, Suriye'deki Alevilerin Lazkiye, Tartus üzerinde, e, kıyı bölgelerinde Alevilerin e, katliamına tanıklık ettik. Ve bu Şam sekiz Aralık'ta iktidara getirilen e, Colani e, iktidarının e, aslında e, katliamcı, e, halklara zulmeden bir e, niteliğinin olduğunu açığa çıkarıyor. Zaten şu da bilinen bir şey ki e, dünyanın dört bir yanından, e, Kuzey Afrika'dan Senegal'e kadar e, Asya ülkelerindeki birçok DAEŞ örgüt elemanlarının Türkiye üzerinden Suriye'ye geçirildiği ve bu insanların orada kendilerine bir e, yaşam alanı edinme e, gayretinde ve bunun içindeki hangi e, bölge zayıfsa, hangi yer zayıfsa o zayıf halkalar üzerinde orada katliam yaparak göçertme ve kendi yaşamlarını orada inşa etmenin yolunu seçmekteler. Bunun önünü, yolunu açan da Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bu barış sürecindeki e, takınmış olduğu tavır olduğunu, e, bunlara e, ön açıcı işte yardım edeceğiz, destek edeceğiz ve barış sürecinde ayak diretme politikalarının e, esas olduğunu e, görmek ve söylemek lazım. Eğer e, Türkiye'de bir barış olacaksa bunun anahtarının Suriye'de, Suriye'de bir barış olacaksa bunun anahtarının Türkiye'de olduğu gerçekliğiyle hareket etmemiz ve bunu gerçekten görmemiz, algılamamız gerekiyor. Bunun için e, yani toplumsal kesimlerin, bizlerin talepleri e, arzu ediyoruz, istiyoruz ki Türkiye ve e, Suriye'de tüm halkların, tüm inançların, tüm farklılıkların bir arada demokrasi içerisinde eşitlik ve özgürlük temelinde bir arada yaşamalarını inşa edebilecek bir çözüme varmak. Bu çözüm Türkiye'de kapı aralanmış vaziyette. Türkiye'deki çözüm eğer bir e, tamamına ererse Suriye'nin de e, demokratikleşeceğini ve Suriye'nin de e, bu barıştan e, gerçekten nasipleneceğini ve oranın da huzura kavuşacağını bilen bir yerdeyiz. E, ama bunun olmamasının sebebi elbette ki Orta Doğu halklarının e, ve aslında dünyada bugüne kadar hani sömürülen ülkelerin madenleri, bütün zenginlikleri kapitalist modernite tarafından alınıp götürülüyor ve buradaki bu farklılıklar da sanki birbirlerine düşmanlıkmış gibi algılanıp bu, bu düşmanlık ve bu kavganın, kavga ettirilen toplumların kendi gerçekliğiyle, kendi sahip olduklarının farkına varmamaları ve bu kavga ortamında kendi sömürülerini sonsuza kadar sürdürmenin hesabını yapıyorlar. Burada halklara akıl selameti ve düşünmeyi, bunu görmeyi, yani e, nasip olsun, kısmet olsun bunu söylemek e, isterim. E, her birimizin akıllı olması gerekiyor. Yani bu süreçte barışı talep eden, ortak yaşamı talep eden bir yerde E, durmak zorundayız. Bugüne kadar bunca yıl Türkiye'de Kürtler ve Türkler binlerce yıldır bir arada yaşamış iki halkın bu kadar bir düşmanlıkla, birbirine bu kadar güvensizlikle yaklaşmalarını anlamak gerçekten mümkün değil. Binlerce yıl bir arada yaşadığın halka güvenmiyorsun. Bu kadar zalim bir örgütü yani sen kendine bir güvence olarak yanında tutabilip onunla iş tutabiliyorsun yani. Bu anlaşılır bir şey değil. Geçmişten gelen binlerce yıllık demeyeyim yani son epeyce yakın bir Cumhuriyet tarihi ve öncesine baktığımız zaman da halkların birbirine düşmanlaştırılması, halkların birbirinin farklılıklarını kabul etme, etmemesi, işte Kürt halkının diliyle, kimliğiyle inkarı, Alevilerin kendi inancıyla inkar, inkarı, geçmişte Ermenilerin mağduriyeti, Süryanilerin, Keldanilerin, Ezidilerin, bütün bu halkların mağduriyetine baktığın zaman bu bölgenin zenginliği, binlerce yıl kökeninde getirmiş olduğu kültürel ve inançsal farklılıkları birbirlerine düşmanlık temelinde değerlendirmelerine izin vermemek lazım. Bunun zenginlik olup bir barışçıl bir yaşamın kurulması için e, akıllı olmak, örgütlenmek ve bunu talep etmek zorundayız. Başka seçeneğimiz yok. Buna güç yetirmek zorundayız. Aksi halde bu zihniyetin iktidar olduğunu ve bunun kalıcılaştığını, bu zulmün topluma, bu insan kesen, mahalleyi basan, yok eden, yakan, yıkan, yani o çocuğun boğulma sahnesi, kadının yukarıdan atılma sahnesi, bu insanlığın kabul edebileceği bir şey değil. Yani bunu kabul eden, bunu onaylayan e, vicdanı artık insan olarak e, görmek de mümkün değil. E, bu farklılıkların bu düzeyde e, kaşınmasını kabullenmek de mümkün değil. Evet, önümüzde gerçekten çok önemli, çok değerli, değerlendirmemiz gereken bir barış süreci var. Bu barış sürecinde aklı selimi, ortak yaşamı, demokrasiyi, eşitliği, adaleti, evet Türk halkının bunu gerçekten bugüne kadar benimseyememiş ama bunu kabullenmek zorunda olduğunu, çünkü aksi halde kendisinin de bir geleceği yok. Bir öldüren, biri ölen. Yani ölenle öldüren arasında bir fark yok yani. Oysa birlikte yaşamak varken niye ölen öldüren oluyoruz? Bu ikilemden kurtulmak lazım. Hepimizin görevi birlikte ve yaşamı, yaşamı inşa etmek zorundayız. Benim gerçekten özellikle hem Suriye'deki Alevi katliamı hem dünden beri Halep'te yaşanan gerçekten bu vahşet, bu katliamı vicdanen kabul etmek mümkün değil, reddediyorum. Ve tüm toplumsal kesimleri e, bu barışın inşasında e, görev almaya çağırıyorum. Özellikle Alevi katliamı diye ses çıkarmaya çalışan Alevi örgütlerinin veyahut da Alevileri e, biraz daha az ses çıkararak Kürtlerin katliamını e, ön plana çıkarmaya değil, hepimiz birlikte bütün katliamları kınayarak bütün katliamların önünü kesmek için ortak, ortak mücadeleye herkesi davet ediyorum.